Rugged Rock Games'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve yanımda Harun İbo var. Nasılsınız?
Ya oğlum ya, tam az önce video çekmiştik. Çekmemiştik. Unuttuk video çekmeyi. Bir baktık ben kazanmışım. Ya oğlum ya.
Adam sana başarılar diyor. Az önce yendiğin adam var ya.
Evet anne, az önce team olduğumuz adam.
Ya adam elması aldı.
Adamı ihanet ettim ama yine başarılar diyor.
Evet, adam dürüstmüş.
Ben harbi senin direkt arkandayım direkt.
Tamam. Aa, yanlış yapmış.
Lan adama bak.
Ama ayrılmayalım ya. Az önce ayrıldık yine de kazandık.
Ne ayrılması lan?
Ama herkes çift toplasın sonra birden ortaya gelelim.
Tamam.
İbrahim sen nasıl öldün ya? Ölmeyecektin oğlum, beraber kapışacaktık. Ben o kaç adam kestim, bayağı kestim lan ben. Bayağı kestim adam. Yine geri geldik herhalde İbrahim.
Bu arada. Aynen.
Ya eskiden geri, şu an geri geldik bence. Çünkü çok iyi oynuyoruz. Kestik adam bayağı. Yani adam o ikili timin ikisini de ben kestim değil mi?
Evet.
Sonra o bir kişi 8 kişinin hepsini o kesti.
Bu ses nereden geliyor ya?
8 kişinin hepsini ben kestim ha.
Aynen aynen.
8 kişi.
Kişi kaldık ya.
Harun çok iyi oynuyor beyler.
Sonra bayağı kişi vardı. Bayağı kişi kestim.
Pro Harun geliyor. Oo. Ben Iron Kılıç yapıyorum.
Tabii en sevdiğimiz bölüm olunca.
Oto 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 oto.
Ben DG 10 kaç kişi öldüm. Şimdi paradan anlarız kaç kişi öldü.
Ben Iron Kılıç yapıyorum.
Sen ne var ya?
Oğlum ben çok chest buluyorum. Chest.
Sonra 24'de para ne işimize yarayacak?
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Anlamadım da, tanımadım da.
Hepinize pantolon var.
Tamam.
Tamam ne?
Benim hiçbir şeyim yok ya.
Lan oğlum ben bildiğin zırh oldum lan set.
Sanki bizim çok şeyimiz var abi. Bizim dünyalarca şeyimiz var. Bizim demir kılıç, elmas kılıç, bir sürü şeyimiz var.
Hamza neredesin sen?
Ben mi? Ben o uçak var ya, kafası kırık uçağın
Oo ben demir oldum, demir buldum, demir, demir,
yanındaki yoldayım.
Ha kafası kırık bıçağın oradayım ben.
demir,
Ben de bak
Ben de oralardayım. Onun gibi kimseler.
arkasındayım, ben arkasındayım.
Ama ben de arkasında değilim. Ben çünkü çok uzaktayım.
Neredesin sen?
Kılıçlı var bir tane.
Geliyorum dur.
Yeah. Yo, yeah.
Ha gördüm seni.
Fotoğraf çekileceğim. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Biri manyak gibi olta fırlatıyor.
Adam bize vurmasın ya, dur.
Elle keselim onu ya.
Dur ben şey yapacağım. Sen ona vur, ben şurada iron kılıç yapayım.
Tamam ben onu ağlıyorum.
O ben de sen çubuğun var mı?
Seni öldürecekler.
2 tane var.
Ya ben de bir kılıç yapacağım.
Tamam.
Ha, ben fakirim, ben fakirim.
Gel gel gel, sana zırh atayım gel.
Yok, at. Bu mu?
Al. Evet.
Bu mu? Bu kadar mı? Hani pantolon vardı?
Pantolon işte, ha pantolon atmadım değil mi?
Bana şey lazım, kılıç lazım.
Ben kılıç yapacağım. Siz öldürün.
Kılıç verse herkes keser. Ben nasıl kestim?
Gel gel. Kafası kırık uçağın oraya gel. Harun sen nereye gidiyorsun oğlum?
Tamam geliyorum.
Kılıcın yok, bir şeyin yok.
Güzel ben geliyorum.
Ya seni kestiremem yapacağım.
Arkasına gel, arkasına.
Tamam geliyorum. Ben oralardayım. Tamam geliyorum.
Bir tane adam geldi. Oo. Biz arkasındayız. Harun sen neredesin?
Sen, onun ismi neydi beğenle team olan?
Sıhalet.
S ile başa başlıyor. S, S.
Sıhalet.
Spalda post bir şeyler.
Adam beni çok güzel öldürmüş ya. Adamın ismini hatırlıyorum.
He. Sla ba da pa bas bir şeyler bir şeyler. Lan hadi.
Hadi ben oradayım.
Evet.
Ben füzeli uçak var ya böyle şeylerdeyim. Lan ağda takılı kaldım.
Yok.
Aferin bak sana. Bak sayesinde ağdan çıktım. Hadi ben şeydeyim.
Kafası kırık uçağın oraya gel. Bak kafası kırık uçak.
Tamam geliyorum. Az kaldı. Aha, tamam ben geldim. Oralardayım. Onun gibi civarlardayım.
Hep oralardayım diyorsun ha.
Vallahi oralardayım. Ha tamam gördüm. Arkasında mısınız siz?
Evet.
Tamam ben geliyorum. Geldim de. Önündeyim ben.
Arkasına gel oğlum. Önünde değiliz.
Tamam arkasına geliyorum.
Oğlum ne vuruyorsun lan? Bak al al al. İyi mi?
Tamam.
Lan vurma, canımı götürüyorsun.
Tamam. Ha gel gördüm sizi gördüm tamam. Tamam Musa gel.
Heh gel.
Gel.
Sen misin?
Evet benim.
Gel.
Gel al iki tane al. Ha, çubuk versene bana çubuk ben yapayım.
Çubuk mu? Al. Al sana çubuk vereyim. Al bir tane de pantolon.
Teşekkürler abiciğim.
Ağır.
Önemli değil.
Sende kılıç var mı?
Ben de.
Balta filan.
Tamam. Yine tebrikli team olduk biz.
Ay çubuk ya.
Öldürürüz.
Diyeyim ki Mustafa RRG'li şey de var.
Aynen.
Serhat T.
Musa botun var mı senin?
<laughs> Güçlü müsün diyor.
Birinci oldum benim.
Lan ben şey diyeyim, arkanızda bak o şeyin yanındayım. Gelin.
Buz uçağın yanında mısın?
Evet hani o dağ var ya, dağa çıkıyorum ben.
Ha tamam seni gördüm. Harun gel.
Harun hadi gel lan. Harun öleceğim bak.
Sen beni görüyor musun? Oraya bak. Şey yap. Zoom yap zoom.
RRG var.
Harun beni unuttun mu sen?
Zaten da. Mustafa T de var.
Adam öldü öldü salak, adam öldü.
Allah. Öldü ya, geberdi. Neyse.
Musa arkanda.
Lan küfretme bak.
Ağzından kaçtı. Video mu çekiyoruz?
Harun o şeyin yanında dağ var ya oradayız biz.
Gelin.
Video çekiyoruz diye değil mi? Video çekiyoruz ama unutmuşum. Adamın tim olmaması lazım zaten.
Evet. Gel şurada gizli kapı var, gel.
Hangi kapı chest benim. Ben alacağım onu.
Açalım. Açalım.
Siz orada bırak. Ne? Açık açık açık. Ben kontrol edeyim. Hadi gel hadi. Hadi gidelim. Hadi değil mi? İbo öldür, İbo'yu takma. Lan kavga etmeyin, yemin ederim ikinizi de döverim. Tamam tamam, en iyisi anlaşıldı. Ben de gidiyorum bak. Bak ben de gidiyorum. Double check var şurada. Benim yok. Ben de FPS çok düşüyor yani çıkmıyor. Ben de gittim. Ben size zırh buldum, zırh buldum size. Siz bak orada o dağdan düpdüz gelin, düpdüz, ben düpdüz gidiyorum. Evet.
Ben bir sürü chest buldum.
Su var değil mi? Su su.
Aa, taş kılıç, taş kılıç.
Taş kılıç, taş kılıç.
Taş kılıç buldum.
Ben bir şeyim yok.
Ya buraya Mustafa sormuş abi gel gel. Mustafa buraya sormuş.
Oraları ben soydum.
Mustafa cephaneyi koymuş. Hırsızlık yapmış.
Yok ya taş kılıcım olacak.
Tamam, ben sonuna kadar geldim. Sonunda da bir şey yok herhalde. Hadi.
Oğlum ya ben çok tutunca geri gelmiyorum.
Aa adam var lan.
Aa, bak.
Ben ne dedim? O ana bana bağırın. Mesela bir ikimiz zarar var.
İlk önce siz alın, ben arkadan geliyorum. Aa bana da alacaklar şimdi. Aa kim? Aa sıkıştım. Aa ben.
Ya. Adam bir tanesini öldürüyor. Aa adam öleceğim ya.
Kim var? Oğlum kaç kaç Mustafa sen kes, benim canım çok az.
Benim sanki çok fazla.
Mustafa benim dediğim pembe ismi sevgili var ya. O öldürdü işte beni. Bak Emre bu işte Mustafa.
O hack lan, o hack.
Ben İbrahim eşyalarını alayım.
O hack. Yemin ederim hack.
Beni öldüren o işte. Bir tanesini öldürdü.
İbrahim'in eşyalarını alayım. Aldım demir kılıç falan bende.
Oğlum.
İbo ne kadar?
Tuvalet nerede lan?
Ha?
Var ya. En güçlü sensin.
Harun bana şey var mı?
Ne?
Emre öldüm lan Emre.
Öldü. Ay ölmedi.
Heh.
Evet.
Emre öldürdü beni.
Arkadaşlar.
Ay bak Mustafa senin deri pantolonun var. Kafanı al şöyle. Ama bir şey yok.
Ne kadar kötü oynuyorsun.
Tamam.
Kim?
Oha.
Tamam.
Bu sen kötü oynuyorsun.
6 kişi var.
İlk ölen sen oldun.
2 kişi biziz.
Harun. Harun. Bir şeye gidin. Adam oyundan çıktı. Adamın eşyaları hep döküldü.
Kimin?
Nerede nerede?
Bak şey deniz var ya bir tane.
Oo.
Deniz.
Orada sizi orada bir tane deniz vardı ya yana gel. Orada bir tane denizde batmış tane uçak var.
Ha denize bakmış uçak. Tam oraya gidiyoruz hadi Mustafa.
Ha gel gel. Neredeydi o?
Oralarda.
O neredeydi?
Adamın güçlü eşyaları var mıydı?
Bir bakayım. Ana Harun.
He.
O denizin batmış içinde bir tane adam var. Adam eşyaları aldı.
Ya ay ben senin ya.
Ha şurada şurada gel gel. Gel gel şurada.
Evet.
Dur ben eşya boşaltıyorum.
Gel gel şurada oğlum.
Çıkıyor çıkıyor karaya çıkıyor.
Aha çıkıyor valla.
Deniz batmış hadi hadi. Hadi bak.
Lan Harun çıkarma.
Geliyorum geliyorum.
Çabuk gel.
Neredesin?
Ben tek adamı öldüremem.
Tamam geliyorum.
Ama öldürürsen adam hiçbir şey yok ki.
Tamam gördüm Mustafa. Mustafa sen misin?
Ha o denize düştü altından gel vur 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 vur.
Ortalıyor. Ben geliyorum. Altından geliyorum ben.
Musa sen de dal dal sen dal. Musa sen de dal.
Ya bana olta atıyor.
Harun sen beni oltala.
Tamam oltam yok. Vuruyorum sana.
Usta.
Vuramıyorum. Şöyle. Ha vurdum mu? Ha vurdum.
Ben suyun altından gidiyorum.
Oğlum.
Öldüm mü?
Ama adam öldüremez ki kılıcı yok.
Adam biraz sonra kaleye geçecek zaten. Bak orada camlar var, orada duracak. O Mustafa fena.
O kestirme yapsana Harun. Harun sen kestirme yap kestirme.
Tamam.
Ben kestirme yapıyorum.
Tamam sen kestirme yap Musa.
Dur ben yandan giriyorum ona.
Sen yandan gel, ben kestirme yapıyorum.
Ha uçu attığı zaman yana çekil.
Ben ortadan kaçabiliyorum. Ha kaçamadım mesela.
O adam oraya çıkamayacak. Çıkamayacak. Orada sıkıştırdık.
Ha sıkıştı.
Ha sıkıştı.
Adam sıkıştı sıkıştı Musa sen adamı öldürürsün. Hadi hadi. Adam sıkıştı. Adam sıkıştı.
Ama adamı keseceğiz. Ben sıkıştım. Onu keseceğim ben.
Adam sıkıştı öldü.
Ha adamı kestik. Tamamdır.
Adam sıkıştı öldü ya.
Zaten adam gibi bot var mı ya? Demir.
Bot yok.
İki tane iron var bende.
Ben de demir kılıç var.
Ha. Hadi gel gidelim.
Kim kesti ki onu bakalım?
5 kişi var. Ben varım. Ben 5 kişi var.
Kim kesmiş baksana.
Ben.
He Mustafa nereye gidiyor tamam. Ne oldu?
Aa 4 kişi, 2 kişi biziz.
Ben o
Oo, onlar ikili tim mi bu?
Aa 3 kişi. 3 kişi.
Mustafa yemek yemek.
kalitesiz
Mustafa yemek deathmatch'e kalacağız. Yemek çabuk yemek.
oyuncunun ismini söyle, nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede?
Oğlum ikili timiz Mustafa ile biz.
O kaliteci oyuncu çok güçlü. Aa, size doğru geliyor, size doğru geliyor.
Nerede?
Bak size, oraya doğru geliyor. Bak dümdüz geliyor, dümdüz geliyor.
Bizim
Ay bir tane helikopter var ya orada.
Evet.
Yok şey var, helikopter var. Onun yanlarında bir tane şey var bir de.
Yanlış helikopter böyle.
Evet. Ona orada.
gel gel.
Ha adam kaçtı.
Elmas kılıcı var mı?
Ha tamam. Elmas kılıçlı değil galiba. Iron set, elmas kılıçlı ya da demir kılıçlı.
Biz keseceğiz onu değil mi Mustafa?
Kalitesiz oyuncu ismi.
Kim olan diyor. Salak.
Oğlum zaten ikimiz timiz.
Evet. Dur TM yazayım, kandıralım onu. Ben arkadan şey yaparım ona.
Aynen aynen.
Vururum.
Tamam vur. Ama siz, o bana daldı. Ama deathmatch. Tamam ya sana. Ama ben kaçacağım, sen onu sırtı kandırırım.
Kalitesiz oyuncu ismi. Dalın adamı. Bak ikiniz yan yanasınız, adam önde bak orada.
Tamam Mustafa sen adama bak. Bana dalma, beni kovalamış gibi yap.
Sen adam.
Adam da senin arkanda olacağı için Mustafa adamı dal, tamam mı?
Hı.
Beni kovalamış gibi yap.
Lan şerefsizler. Ben de olsam var ya.
Yok, kaç kaç.
Harun o taraftan geliyor, o taraftan geliyor.
Kaç kaç.
Lan oğlum kaçsana benden.
Kaçıyor oğlum adam orada. Kaç.
Sen adama dal, ben arkasından vuracağım hadi.
Tamam. Tamam.
Harun orada orada.
Oğlum bana niye dalıyorsun? Ha adam orada.
Hadi hadi hadi.
Vursan önünden git, önünden git.
Musa sen, sen önden git, sen önden git. Doğru söylüyor Musa. Musa adamı kıstırdı.
Ha adam orada kaldı. Bizde o.
Yes,
Öldürdüm.
Elmas kılıç verin, elmas kılıç verin. Elmas kılıcı versene Mustafa ya.
Hayır, ikimiz iron kılıçla şey yapacağız hadi.
Ha, bana yemek lazım.
video çıktı.
Oley be.
Video çıktı.
Hadi.
Mustafa ok yapalım mı?
Hadi.
Bana hadi elmas.
Al, al sana bot verdim, bot.
Set. Tamam. Tamam. Yemek yemek. Ben
Yemek al.
Şey o okla kapışacaksınız tamam mı?
Bende yay var.
Okla kapışacaksınız.
ok yok ki.
Yok ki.
Golden apple yapalım gel. 2 dakika var zaten.
Tamam.
Kılıçla Yapacaksınız.
Sana golden apple yapıyorum.
Oğlum çabuk ya.
Çabuk.
Çakmak var ha. Volta yok. Hadi.
4 tane var. 2 tane senin, 2 tane benim.
Dur şurada chestleri toplayalım mı?
Hadi Mustafa kazan.
Belki chestler, aa demir. Belki chestlerde şey vardır. Ok yapacak mı?
Bende 11 tane demir var.
Eşya.
Mustafa, Mustafa herkes ne diyor biliyor musun?
He? Ne?
Ne diyor?
Herkes diyor Mustafa hadi yenersin yenersin.
Yemin et.
Valla herkes Mustafa yenersin yenersin diyor.
Hadi.
Tamam hadi başla. Al lan 2 tane şey var.
Sende kaç tane var?
Harun ben de dedim Mustafa yenersin.
Lan bu. Beni tutma ya. Git lan yerine. O niye sen yay kullanıyorsun?
Hadi. 3, 2, 1.
Hadi başlatın başlatın.
Oğlum ok yok, ok yok. Bende ok yok.
Tamam. Hadi başla. Şeyle başlayalım hadi.
Hadi lan 57 saniye kaldı.
Bu ikinci kazanmam ne olacak? Aa yendim.
Hayır.
Böyle bir şey yok. Yendim lan. Aa ne oldu Mustafa? Dürüt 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 dürüt. Ne oldu lan? Kapan.
Hayır. Böyle bir şey yok. Yendim lan. Aa, ne oldu sana? Ne oldu lan? Kapa.
Aa ikinci kazanmam. Dürüt dürüt.
Kaç kalbim vardı lan? Kaç kalbim vardı?
4 kalbim, 5 kalbim. Bu sefer çok güzel kestim ya. Ne oldu lan? Birinci oldum ben.
Var ya.
Neyse video çıktı. Harun kazandı arkadaşlar.
Hadi Mustafa oradan çıkma çıkma. Tekrar gireceğiz oyuna.
Evet çıkma.
Harun kazandı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Oley.